Unutmadan silecek. Oo, sileceğin yukarıda da var. Vay, çok güzelmiş. Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Euro Truck Simulator ikideyiz, yani E T S ikideyiz. Ee, kusura bakmayın sesim biraz kötü. Hala hastalığım geçmedi. Hakan sağ olsun, Hakan Terzi bana bu modu ulaştırdı. Gerçekten benim de hani yeni öğrendiğim, ilk defa gördüğüm Irizar isimli bir e, otobüs modu. Irizar i sekiz diye geçiyor. İnternette şöyle biraz baktım. Irizar diye mi artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama Irizar diye söylüyordu işte e, izlediklerim. Genelde çok fazla videosu yok ama çok lüks olduğuyla alakalı işte birkaç tane video bulabildim. Şöyle hemen içine girelim arkadaşlar otobüsümüzün. Acayip kaliteli bir mod olmuş tabi bu arada. OyuncuyusBisMods ekibinin elinden çıkmış. Şöyle e, buradan içeriden yürürken aynı zamanda e, şeyleri de söyleyeyim. Proje sahibi OyuncuyusBisMods. Model Jekic diye yazılıyor. E, oyuna aktaran Artin Kazancıyan, ellerine sağlık diyorum. F-Mod Ses, E V R, e, Freelance ve Krichbaum. E, Skin Pack'lerse B Bedros, Burak Bıkmaz ve Abdullah Zengin. Hepsinin eline koluna sağlık. Gayet güzel görüntülü bir otobüs olmuş. Görüntülü diyorum çünkü sesini ben de dinlemedim. Sizinle beraber duymak istedim. Umarım çalışıyordur sesi. <laughs> Şimdi bazen böyle problemler çıkıyor modlarda, ses çalışmıyor vesaire. Otobüsümüzün arkası da böyle. Ben İstanbul merkez seçtiğim için, kendi merkezim seçtiğim için e, otobüsü aldığımda İstanbul plakalı verdi. Irizar, Irizar, Irizar artık ne diyorsanız i sekiz modeli. E, bu arada ben bunu yirmi dokuz Ekim'de çekiyorum. Siz otuzunda izlemiş olacaksınız ama şimdiden Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Şöyle aracın dışından hemen çalıştırayım. Bir sesini duyalım. Evet, sesi çıkıyor gayet güzel. <laughs> Korna. Bu biraz araba kornası gibi. Bu da klasik OyuncuyusBisMods kornası. Aa, bir şeyi unuttum galiba. <laughs> yüz seksen derecede kalmış. Bir saniye, hemen onu halledip geliyorum. Evet, hemen hallettim geldim. bin seksen dereceye aldım otobüsümü. Şöyle, pardon, direksiyonumu. Kapılar açılıyor. Ee, sağ tarafta da bir dakika şöyle göstereceğim. Şu küçük cam açılıyor arkadaşlar. Görebiliyorsunuzdur umarım. Hem de rezistanslı. Şöyle otobüsümüzün içine de geçelim. Bayağı geniş bir şoför koltuğu var. Yani, e, koltuk biraz aşağıda. Onu ayarlayalım, olmadı. Ben normalde bu kadar aşağıda araba kullanırken kullanıyorum da. Şimdi koltukta sanki biraz fazla aşağıda gibi geldi bana. Dediğim gibi kusura bakmayın, sesimle alakalı böyle biraz rahatsızlık vereceğim size. Şöyle kapı sesi var mı bakalım.
Var tabii ki. Oyuncuyuz pis yapar da. Olmaz mı? Şöyle camımızı da açtığımızda yine ses değişikliği oluyor. Aracın bir de içeriden çalışmasını görelim. Kapanırken de sesler var. Şöyle yaklaşıyorum. Belki animasyon vardır diye. El freni. Ana, el freni yok mu? Otomatik olabilir. Sinyallerimiz çalışıyor. Ee, başka ne yapıyordum ben? Kornalar yine aynı şekilde. Ee, selektörümüz vardı. Evet, selektör de bu şekilde. Bir de unutmadan silecek. Oo, sileceğin yukarıda da var. Vay, çok güzelmiş. Geçen e, bir video daha çekmiştim, yine otobüs moduydu. Onda da yine yukarıda silecek vardı. Bu arada nerede olduğumuzu da göstereyim. Promods iki elli yedi çıktı arkadaşlar. Ben de onu oynuyorum. Iberia D L C'sinde e, Almeria'dayım arkadaşlar. E, İspanya taraflarında. Buradan Valencia'ya bir işaret attım. Gidebildiğimiz kadar gideriz. Araçta navigasyon yok mu? Yoksa çok belli olmuyor mu bilmiyorum ama ben şunu kullanacağım. Sesi bayağı az. Şöyle azıcık ses gelsin size de. Bu öndeki kamera mı? Bir kamera var. Arka kamera. Arka kamera sürekli açık mı? Orada navigasyon olsa daha iyi olacakmış. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Ama şeyi, e, otobüsün kullanışı çok keyifli. Diğerlerinden biraz farklı. Bu arada hani o baktığım şeylerde e, diğer otobüslerle karşılaştırma yapmışlar vesaire. İnanılmaz lüks olduğundan, işte e, diğer otobüslerden ne kadar iyi olduğundan falan bahsediliyor hep Irizar için. Aynaların şurada olması da gayet güzel olmuş bu arada. Hiç sağa sola bakmadan direkt aynayı görebiliyorsunuz. Ee, biz nasıl gideceğiz? Sağdan. Evet, arkadaki aracı görüyorum şu anda. Burada böyle bir tünel ve köprü vesaire vardı. Hani ben onları görmek için bu yolu seçtim. Aracın sesi çok az geliyor ama ya. Bir saniye, şöyle bir seslere bakayım. Sesi birazcık açmak istedim. Siz de duyun istiyorum.
Ha, şu yukarıdaki köprüye çıkacağız işte. Hadi bir yol ver dayı be. Ha, bir de sola çıktı. Neyse. Biz de şöyle gideriz. Yolcu koltuğu var mı? Vay, çok güzel. Buradan sürelim. Aynalar maynalar. Bu sefer yukarıya perde koymadım. Yine öyle bir perde seçeneği vardı. Yapmadım bu sefer onu. Şurası kaçış yolu mu? Kaçış rampası diyeceğim ama bu sefer yokuş aşağı gitmiyoruz ki. Yokuş yukarı çıkıyoruz. Biraz zorlandı. Yokuş bayağı dikmiş. Şu anda erken erişimde olacak arkadaşlar. Bu i sekiz modeli. Tam sürümde zaten ücretsiz olarak çıkacak. Hakan'ın bana söylediğine göre. Şöyle biz kaçalım. Bu trafik... Allah! Yanlış da şeye bastım ya. Bu trafik akmaz, siz de biliyorsunuz ki. Ay! Biz Murcia'ya doğru gideceğiz sanırım. Biraz trafik canavarlığı yaptım. Kusura bakmasınlar arkadakiler. Ama iki aynayı görebiliyor olmak çok iyiymiş. Aa, bu nasıl geçiş ya? Şeyde Iberia D L C'sinde böyle enteresan geçişler var. Büyük ihtimalle İspanya'da var gerçekten bunlar. Bir gece de yapmak istiyorum. Bu arada mouse'um herhalde hareket ediyor. Görüntü bozuluyor. Heh. Bir basalım bakalım. Ne kadar gidecek? Uçak düşüyor mu? Ne oluyor ya öyle? <laughs> Öyle bir iniş yok yani. Ruhuna Fatiha'ya gittiler. Biraz zorlanıyor mu? Anlamadım. Aracın on iki viteslisi vardı. Bir de sekiz viteslisi vardı. Ben sekizliyi aldım. İkisi de retarderlı. Motor olarak bir motor seçeneği vardı. dört yüz altmış beygirdi yanlış hatırlamıyorsam. Ya şu an yokuş aşağı yardırıyor olmamız lazım ama bir yavaş gidiyor, keyifli gidiyor. Anlamadım. I harfi miydi şu şeyi değiştiriyordu? Ha, o orayı değiştiriyor, o değil. Navigasyonu değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Hani sormadım da. Dediğim gibi ben ilk defa sesini sizinle beraber duydum arkadaşlar. Ben o olayı seviyorum. Hani abi ne yapıyorsun ya? Cart diye de atlanmaz ki. İstanbul'da bile yapmazlar bunu. Böyle yapmacık olmasın diye yani gerçekten sizinle görmek, duymak istiyorum. O yüzden aracı direkt sıfır kamerasıyla getirdim, koydum oraya. Bir limandan diğer limana kadar gitmeye çalışacağım. Bakalım gidebilirsek diyeceğim ama pek gidebileceğimizi de sanmıyorum. Çünkü bayağı bir yol varmış. Çok da hızlı geçmiyor kilometre. Olmadı bir yerde bitiririz.
Hakan rica etti. Cumartesi sabahına yetişsin diye. Ben de elimden geldiğince hızlıca yetiştireceğim size. Biraz basabilmeye başladık. yüz elli beş. yüz elli beşte kaldı galiba. Böyle yüksek hızlarda bile hala direksiyonda bir titreşim var hal, yani böyle ittiriyor sizi. Aslında böyle toprak yollara falan girmek istiyordum ama bu Iberia'yı çok oynayamadım ben. O haritasını açamadım yani. İber Yarımadası diye geçiyor Türkçe'de. Orayı biraz oynamak istiyorum açıkçası. Şöyle. Galiba maksimum. O dur, hızlandı. Tam yüz elli beş maksimum diyecektim ki yokuş aşağı oldu biraz galiba. Felaket basıyoruz şu anda. Bir yerde patlayacakmışız gibi bir his var içimde. yüz altmışı gördük. Bayağı hızlıyız. yüz altmış bir. Hadi yok. Vallahi dört saate düşürdük ama bilmiyorum. Bu hızla gidersek Valencia mıydı? Nereye gidecektik ya biz? Onu da Türkçe yazmışlar. Çok kötü olmuş. Ay yapma ya. Önüme çıktı. Şöyle bir emniyet şeridinden. <laughs> Kusura bakma dayı. Acelemiz var. V I P taşıyoruz. Hakikaten öyle bir şeymiş yalnız. Koltukları bayağı yatıyormuş falan. Uçaktan rahat falan modunda böyle. Ee, değişik bir otobüsmüş. Ben ilk defa duydum. Irizar. Bilenleriniz vardır muhakkak. Ne yapıyor ya o? Şöyle şehir içine falan girelim bir tane istiyorum ama. Aa, şuradan bir makas. Vay yavrum be. Nasıl gidiyor? Ee, polis amma emmi. Hop. Hop. Allah, polis var. Oo, çok feci. Of, ne biçim durdu. Fren şiddetini bayağı bir abartmışım galiba. Bu arada yanmış konteyner, geçmiş olsun. En son ne kullanmıştım ben burada ya? Fren şiddeti bu kadar yüksek olması normal değil. Şöyle haritadan bakalım. Önümüzde Murcia var. Olmadı Murcia'da bitiririz arkadaşlar. Murcia'ya girelim.
Orada bir de gece yaparım. Gece nasıl oluyor onu görürüz. Ben şey de aldım diye hatırlıyorum. Aracı yapılandırırken. Bir dakika, şuradan hemen bir haritaya girelim. Ee, burada Ikea var. Ha, şurada şey var. Servis. Dinlenme yeri. Dinlenme yeri yok. Neyse, servisin oraya doğru gidelim. Garaj varmış. Garajda da ses çıkıyor. Vıcı vıcı bir sürekli bir ses var. Önce şuradan gireceğiz. Sevmiyorum o vıcı vıcı sesini. Retarder'ın sesini de duyalım şöyle. Duyamadık. Oh, sallanıyor da. Şurada bir duralım. Ee, şöyle hemen time kaç yapalım? yirmi üç olsun. Hop. E. Ha pardon. Şundan çıkmamız lazım. Işıklar da çalıştı. Şehirlerin gece görüntüsü falan zaten daha güzel. Şu kabin aydınlatmamız. Oo, sarı yapmıştım galiba onu da. Onu birazdan dışarıdan da gösteririm. Güzel olmuş. Industrial kısmına doğru gidiyoruz. Endüstriyel bölge. Viteslerle alakalı bir şey var sanki ya. Ben şimdi manuel vitesim olmadığı için otomatikte biraz sanki sıkıntı oluyor gibi. Hadi, hadi dayı. Mercedes'te dayı gitmiyor. Bu Irizar'ın yanında bir de Scania vesaire böyle Mercedes bir şeyleri de gördüm. Hani diğer firmalarla anlaşmalı mı, bir şeyleri mi var? O kısmı anlayamadım arkadaşlar. Çünkü bir Scania'lı Irizar vardı, bir de Mercedes'li vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bilenler varsa aşağıda yoruma yazabilirler. Sevinirim. Ben de bir şeyler öğrenmiş olurum. Ama viteslerle ilgili gerçekten bir problem oluyor. Şöyle girelim. Küçük bir mahalle gibi burası. <laughs> Car service diyor. Otopark diyor. Şuraya girebiliyor muyuz ya? Dur bakayım. Açılırsa. Ana çok güzel. Buraya girelim. Park yeri. Şöyle dayının yanına geçelim. Of, fren gücünü biraz düşürmem lazım gerçekten de. El freni çekiyorum ama hiçbir hareket göremiyorum el freniyle alakalı. Anlamadım. Bak şu an el freni çekik diyor. Elektronik büyük ihtimalle. Şöyle dışarıdan göstereyim arkadaşlar size aracımızı. Hop, kapıları açtım. Bakayım. Ha, şu içerideki ışıklar yanıyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel oluyor. Işıklar yanınca da. SimulaWorld ismimizi de yazdık. Ben e, sesini vesaire gayet beğendim. Biraz az çıkıyor ama sesi güzel. E, retarder sesi gayet keyifli. E, yerinde yani. Onun dışında şöyle hemen gündüz yapayım da gündüz gözüyle size veda edeyim. Kullanışı çok güzel olmuş. İşte kameralar falan var. Onlar belki değişiyordur. Ben öğrenmeden girdim. Şöyle frenler, fren lambaları, geri vites lambası. Çok güzel. Şöyle ledli yanıyor. OyuncuyusBisMods ekibinin eline sağlık diyorum. Yine çok güzel bir mod çıkarmışlar. Ee, bize de kullanmak düşüyor artık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.